Kutsal sayılan ve asırlardır milyonlarca metreküp su çekilmesine rağmen zemzem suyunun kaynağı hala tespit edilememiştir. Ancak geçtiğimiz günlerde bir grup dalgıç kamerayla bir zemzem suyu kuyusuna dalmışlar ve kuyudaki her şey işte böyle kameraya yansımıştır. 136 metre derinliğe kadar dalan dalgıçlar bir türlü suyun kaynağına ulaşamazlar. Bu da zemzem suyunun kaynağının bir türlü bulunamadığını kanıtlamaktadır. Ama uçsuz bucaksız bir zemzem kuyusunun varlığı ise gerçekten tüyler ürpertici. Arap Yarımadası'nın en kurak vadisinde böylesine yüksek kalitede ve bollukta bir suyun çıkması sizce de bir mucize değil midir? Zemzem kuyusunun yakınlarında irili ufaklı birçok kuyu bulunmakta ancak bu sular ya aşırı mineralli ya da inanılmaz tuzludur. Ancak hiçbirinin zemzem suyu kadar mineral oranı dengeli ve kaliteli değildir. Dünya Sağlık Örgütü'nün raporlarına göre zemzem en içilebilir ve en sağlıklı sulardan birisidir. Zemzemin mucizevi faydalarını Japon ve Alman bilim insanları da açıklamalarıyla desteklemekteler. Bilim insanları zemzemin ezan okunduğunda berraklaştığını, çan çaldığında ise karardığını belirtmişler. Japon bilim insanı Doktor Masaru Emoto zemzem kristallerini mikroskop altında incelemiş ve suyun moleküler yani kristal düzeninin değişen frekanslara göre farklılaştığını görmüştür. Emoto, zemzem kristallerinin çan sesinde karardığını, Kur'an-ı Kerim ve ezan sesinde ise parlaklaştığını fark etmiş. Zemzem üzerine aldığı kitabı Japonya'da en çok satanlar arasına giren Doktor Emoto'ya göre zemzem fiziksel ve kimyasal özellikleri bakımından yeryüzündeki bütün sulardan farklı. Ayrıca Emoto, zemzem çevresinde cereyan eden bütün değişimleri hafızasına alıyor. Yapısı çok farklı. Bu onu dünyadaki diğer elementlerin efendisi yapmakta. Müslümanların niçin hastaları tedavi etmek ümidiyle Kur'an-ı Kerim'den sureler okuyup suya üflediğini daha iyi anlıyorum ifadesini kullanmıştır. Yapılan diğer bir araştırmadaysa Alman bilim insanı Doktor Pfeiffer şaşırtıcı bir gerçekle karşılaşmış. Zemzemin mayalama özelliği bulunduğunu, bir bardağın bir kova şebeke suyunu temizlediğini ve bu özelliğiyle bile enerji ve şifa kaynağı olduğunu tespit etmiştir. Doktor Pfeiffer aynı zamanda su şartlar ne olursa olsun değişmiyor ama değiştiriyor. Çok acayip bir deney yaptım. Bir damla zemzem suyuna 100 damla normal su karıştırdım. Gördüm ki suyun hepsi zemzeme dönüşmüş. Bunun sebebi nedir? Neden? Zemzemde öyle bir enerji var ki başkasını değiştirir ama kendisi değişmez demekte. Amerika'da yapılan test sonuçlarına göre içinde mikroorganizma ve bakteri bulundurmayan tek su olduğu ortaya çıkmıştır. Avrupa'da yapılan laboratuvar çalışmaları ise mikrobik hastalıklara karşı etkili olan zemzemin diğer sulara nazaran çok daha az kükürt taşıdığını ve bunun yanında fazlasıyla besleyici olduğunu söylemekte.
Zemzem suyunun çok ilginç ve şaşırtıcı bir özelliği daha var. Zemzem insanda diğer sular gibi idrar şeklinde değil, terleme yoluyla atılmakta. Her ne kadar kaynağı tam olarak bilinmese de dünyanın en mucizevi, en yararlı suyu olan zemzem, sizce de özel ve benzersiz bir su değil mi? Bunun için Allah'a ne kadar teşekkür etsek azdır.